Bugün iki tane çok değerli konuğumuz var. Fenerbahçe'nin eski futbolcusu, futbolun yaramaz çocuğu Serkan Balcı. Serkan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bir de sevgili seyirciler bugün farklı bir konuğumuz olacak. Carlos. Carlos hoş geldin. Hoş bulduk Carlos.
Tamam tamam. Hakeme eleştirmede de Sergen Yalçın. Oyuncu eleştirmelerinde de Sergen Yalçın. Oyun taktiğinde de Sergen Yalçın. Ama diğer kulüplere bakıldığı zaman herkes konuşuyor.
Herkes konuşuyor.
O kadrosuna bak. Bir Galatasaray'ın, Fenerbahçe'nin bak veya Trabzon'un bak yedek kulübesine. Bir de Beşiktaş'ınkine bak. Ama o yani şöyle diyeyim, bardaktan bile performans al alma noktasına geldi.
Bak.
O demeçlerinde bile son maçta işte Ömer Erdoğan'a yaptığı şeydeki evet ters de tepebilirdi.
O çok enteresan değil mi aslında? Cumartesi göreceğiz bakalım dedi. Evet.
Ters de tepebilirdi.
Ya bu
Öyle bir tepki oldu ki yani. Yani bir sıfır biter, iki sıfır biter de on iki sıfır biterdi maç. on üç sıfır biter.
E kim şampiyon olur Serkan?
Vallahi bence Beşiktaş oldu yani.
Oldu mu?
Oldu yani. Erol Hoca yanlış mı değil mi bilmiyorum Anadolu takımı ama Erol Hoca kadro seçimlerinde inanılmaz yanlış kararlar verdi.
Gelmesi.
<clears throat> Hocam vallahi bak normal şaka programı yani komedi diye anlatıyoruz ona göre yani. <laughs> Biz tohum attığı zaman domates çıkıyor bizde. Oğlum böyle böyle anlatmışım. Ben sana böyle şeyler dedim mi? Bana veriyorlardı o yöneticiler, ben onları atıyordum. Benimle ne alakası var dedi, kızdı bana. Merhaba hocam, ben Ziya Doğan. İşte, merhaba hocam, nasılsınız hocam? Kaç kilosun dedi bana. <laughs> Ben de içimden düşündüm de o zaman söylememiştim. Dedim ki manavdan dedim, şey, domates mi oluyor dedi. <laughs> Oyuncuyuz biz Trabzon. Futbolcu kendini en iyi motivasyonunu nasıl sağlayacaksa benim için o önemli. Arjantin'e karşı oynayacağız. Soyunma odaları da böyle. Bizim soyunma odası burada, Arjantin'in burada. Biz de çıt yok. Mum gibiyiz. Hiç sesimiz çıkmıyor. Karşı tarafta müzikler çalıyor, dans ediyorlar, oynuyorlar. Ulan burada bir terslik var dedik. Bir soyunma odasına duş alıyor. Zenci, kaslı bir adam yok kocaman. Zaten anlatmaya gerek yok. <laughs> Örümceği bir fırlatıyor, duşa kabin. Bir sağa çarpıyor, bir sola çarpıyor. Sonra o Samandıra koridorlarını biliyorsun sen, çok geldi. Bir koşuyor, depar atıyor. Bildiğin kas yığını koşuyor orada. Arabaya biniyor gidiyor, arıyor şeyi, başkanı arıyor herhalde.
Ama çıplak koşuyor bu arada.
Gelmeyeceğim diyor. He? Yaşıyorum şu çıplak çırılçıplak bir böyle gidiyor koşuyor yani, anladınız.
Çıplak.
Her neyse aradı işte. Ben gelmeyeceğim diyor. Antrenman çıkacağız. Antrenman bitmiyor, antrenman çıkacağız. Ben diyor gelmeyeceğim bundan sonra diyor. Ben diyor böyle şakaları sevmiyorum manasında böyle şeyde buluyor. Biz de ertesi gün Trabzon'da oynarken Onur, Burak, Selçuk bana şaka yapmaya çalıştı işte. Ben de bayağı bir kaldırdılar beni, her yere cimciklediler falan filan. Koştum, silahı aldım. Şş, böyle şak şak yapıyorsun ya. Şak şak bir yaptım, hepsi bayıldı ama. <laughs> Sağa sola attı kendini. Ne yapıyorsun sen diyor. Böyle şaka mı olur dedi. Oğlum her yerim için cimcikledi, ne yapayım diye. Öyle bir korkmuşlardı ki hayatta unutmam onu. Maça çıkacağız işte.
on altı dakika uzatma verdiler. İşte on altı yani maçta böyle bir sürü şeyler yaptılar. Sabahları davul çalma. Ya şampiyon gibi gördüler bizi. Herkes şampiyon olmuşuz gibi. Hani derler ya oynanmadan maç kazanılmaz. Gerçekten biz onu yaşadık. En zayıf halkası bizdik zaten. Ondan sonra beni bir görür, sen dedi git dedi köpeğinle gez dedi caddede dedi. Sen dedi şimdi gezersin dedi köpeğinle caddede. Değersiz hissettirdi bana. Şöyle değersiz, bunu atıyorsan atmıyorsan git dedi bana. İyi tamam peki dedim. Arada da böyle elli, elli bin dolar Aziz Başkan.
Aziz Başkan mı söylüyor bunu?
Değerimi görmek istiyorum dedim. Değer de arada elli bin dolar. İşte diyelim ki yüz lira oynuyorsun, yüz elli lira istedi. Vermiyorum dedi, atıyorsan at bunu at. Tamam dedi, git kimle görüşürsen görüş dedi. Çabuk buraya gelin dedi, siz parayı veriyorum dedi.
Sana bir zarf attı. Belki yersin diyor zarfı ama
Zarf attı. Geleceksin dedi. Ben dedim söz verdim dedim. Harbiden de söz vermiştim. Dönemezdim. Yani ben, ben gönülsüz gittim, onu söyleyeyim. Çok seviyordum Fenerbahçe'yi. Fenerbahçeliydim. Madalya takıyor bak dedi gitme dedi. Son kararım dedi. Köpeğinle orada gezemezsin dedi bana. <laughs> Köpeğim de şampiyon oldu diye bana laf ediyordu.
serbest bıraktı yani o zaman senin köpeğini.
<laughs> Serbest bıraktı bana. Gönül isterdi ki olmasın. O sene biz Türkiye Kupası'nı kazandık. Keşke onlar da o sene Bursa değil de Fenerbahçe şampiyon olsaydı. Belki böyle şeyler, bu şike muhabbetleri falan da olmayacaktı diye düşünüyorum. Ama e, iki takımı da geri götürdü. Trabzon'u da geri götürdü, o muhabbetler Türk futbolunu da geri götürdü.
Aynen öyle.
Böyle diyelim ki elli metre gidiyoruz, elli metre kesiyor sarhoş. Domatesler, biberler alttan taş falan atmadılar. Yani o kadar şey kaliteli taraftar Fenerbahçe'nin. Taş da atabilirler yani.
İyi, iyi taraftar gelmişti ama
Evet. Ben Kuşadası'ndayım, ailem oradaydı. Arabayla gittim. Ha, iyi mi böyle oradan bana laf attı. Sokağın içinden kavga ediyordum az kalsın. Arabayı çektim, dalıyorduk birbirimize adam. Ya haklı ama işte yani şey var ya, maçımı sattınız, onu mu ettiniz? Bunlar var ya, kim ister bir futbolcu olarak? Ama kötü bir anıydı benim için. Orta kesti.
şimdi
Öylesine vurdum demesi orta kesti. Yani öyle bir vuruş olsa müthiş vuruş ama orta kesti yani yanlışlıkla. Ama şöyle bakıldığı zaman o, o, o gün Allah gerçekten Fenerbahçe'nin şampiyon olması istemedi bunu. Takımın sahibi o. Kendi bir şey gördüğü zaman öyle bizim ülkemizde bu ikinci ligeysen, başkan takımın sahibi ise, başkansa, kendi egoları da varsa bunu yapabilir yani. Ama Aziz Yıldırım bunu hep yapıyor. Belki çok başarılı başarılı sezonlar yaşadık. Belki bunun verdiği. Korkuyordu çünkü herkes Aziz Yıldırım'dan. Mesela onda ben benzin alıyorum mesela dokuz buçuk benzin, benzin istasyonunda. Tık üç buçuk dakika ne işin var senin orada diyor. Fener, Fenerbahçe'ye ben ilk sezonum. Ben de kırmızı krampon giyiyorum. Maçlara çıkıyor.
ona da takılmıştır.
Sarıda tozluk var.
Sarı kırmızı o.
Anlatmıştım herhalde. Bir gün geldi çekti beni kenara. Bir daha dedi, dedi sarı tozluk giysen kırmızı ayakkabı giymeyeceksin dedi. Ben dedim anlam veremedim neden acaba diye. Feneryum'da da kırmızı giyme şansın yok o zaman. Sarı kırmızı oluyor giymeyeceksin dedi. <laughs> O dedi. Tamam dedi, giymedim ben. Bence e, Alex'in e, heykeli dikildikten sonra gönderilmesi benim için çok üzücü oldu. Yapılmaması gerekiyor. Öyle bir oyuncu bu şekilde gönderilemez. Ne olursa olsun. İster işte Aykut Kocaman'ı geçecekmiş gol olarak. İşte böyle bir sinerji yaratıldı. Hatırlıyorsunuz bir Kasımpaşa maçını tek başına yeniliyorken tek başına tribünde oturdu. İşte. Ama yaptıkları da Türkiye Kupası'nı kazandırdı o sene, o sene. Ondan sonra bir sene daha oynayıp heykelini diktiler ve sonra gönderdiler.
Zaten Alex'in o tribüne çıkması Sonun başlangıcıydı orada.
Evet. Sonun başlangıcı oldu. Evet. Sen heykelini diktirdin bir oyuncuyu bu şekilde işte bu şekilde olma, olma, olmaz ya.
Ne bir hey
Onlar mesela hep aç gezerler. Öldükten sonra resimleri çok değer görür. İşte yaşarken bu değeri göstermek gerekiyor insanlara. Ben de yedek kulübesinde var. İlk maç oynamıştım. İkinci maç yedek kulübesindeydim. altı numara Barnett, Barnett de olması lazım İsviçre'de. Fatih Hoca dedi ki Emre abiye altı numaraya vur dedi. Eliyle işaret etti. Kimin vurduğu belli değil. Kim vura kim gider. İşte altı numaranın kasıkları patlamış. Ben de en son girdim soyunma işte Haliller falan filan var.
soyun
Tuncay oturuyoruz. Ben de adamın dedim bir vurdum dedim. Apandislerini patlattım dedim yani o durumda. Harbiden de birinin apandisleri patlamış oldu. <laughs> Aziz Başkan aradı beni. Oğlum dedi böyle böyle bir olay varmış dedi. Şimdi seni dedi Levent Bıçakçı arayacak dedi, git onunla bir konuş. Şöyle denir işte mahallede kavga çıkar ya, ben de adamın ağzına vurdum. Kafasını kırdım derler ama sallarlar. Ben niye öyle bir şey yaptım bilmiyorum tabii. Herkes vurdu, herkes bir şeyler anlatıyor.
gaza geldin galiba.
Gaza geldim ben de. Takım elbise giydirdiler bize. Avukat diyor ki böyle böyle diyeceksin, böyle böyle edeceksin, böyle böyle yapacaksın. Her neyse hiçbir görüntüde yokum ben. Oradan giriyorlar, buradan çıkıyorlar. Ben görüntüde yokum. En son giriyorum, olaylar bit biterken giriyorum ben. Ben anlattım ya diyorum az önce. Böyle böyle oldu, böyle böyle oldu. Ben e, cahilliğime işte verin falan. Her neyse açıklandı. Maçlar işte Emre abi beş maç mı, altı maç mı? Alpay abi bayağı ceza aldı. Bana da iki maç geldi.
Sen iki maç aldın.
Görüntülerde olmadığım için belki görüntülerde ben vurduğum gözükseydi sıkıntı büyük olabilirdi. Bizim benim için bir ders oldu. Ondan sonra öyle bir olaya hiçbir zaman karışmadım. Başkan, bir başkan böyle şey der mi ya? Biz Kocaeli şey İstanbul'a Kasımpaşa maçına geliyoruz, küme düşmeye oynuyoruz. Akşam da diyor Reina'ya gittim diyor işte böyle eğlendim şöyle. Ya abi biz küme düşmüyoruz, böyle başkan mı olur? İlk defa böyle bu kadar rahat bir takım oynadık. Sonunda da düştük zaten. Tırnaklarımla geldim. Çok kötü yerlerden çıktım geldim futbol. Yani Ali Başkan'ı bizim yönetim kurulundaydı. Ben öyle tanıdım. Çok severim o zamanlardan beri ama futbol gerçekten e, yönetebilmek hani benim haddime değil. Ben hayatımda hiçbir zaman o, o sıfata geçmedim. Gerçekten tercih etmek, iyi şeyler yapmak için yanındaki insanlar çok önemli. Ben yanlış yönlendirildiğini düşünüyorum ilk zaman.
Tecrübe mi çok para mı?
Tecrübe. Çok parası var. üç senesine dört senesine mal oldu Fenerbahçe'nin. Ama bu saatten sonra hem oyuncu grubu olarak işte Emre'nin gelmesi, Volkan'ın gelmesi, belki rakip takım olarak antipatik gözükse de bu işi en iyi bilebilecek o sahadan çıkmış oyuncular olarak kendini geliştirirse, zaten demeçlerinde de hatalarını da sevabını da hep şekilde anlatıyor. Yani en iyi şekilde hem kendini eğitebilecek hem de yönetebilecek sıfatı Emre'de olduğunu düşünüyorum ben.
Devam etsin mi Emre sence?
Bence devam etsin. Bence hoca olarak yeni sezonda da.
Yeni sezonda da.
Çünkü e, kimi getirecek? Bir bana söyle. Kimi? Yani macera arayacak yine. Biz kendi oyuncularımızı eziyoruz abi. Her konuda. Her, herkes, hepimiz. Maddi anlamda da, manevi anlamda da. Yabancı her türlü her şeyi garanti. Evinden tut, arabasından tut, her şey.
Şimdi o o o o şeyi buluyorsa kendinde, ben oyuna girmiyorum, ayakkabı elini falan itiyor yani, ben gördüm, şok oldum. O anda kadro dışı bırakması lazım. Bir futbolcu hiçbir zaman bir dakika bir saniye de olsa ben girmiyorum diyemez. Sen bu senin ekmek paran. Sen bununla ister oynatır ister oynatmaz. Başkan bizi pavyona gönder mesela. Dedik, bağırıyorlar Serkan işte orada söyle söyle diye. Ben de aldım mikrofonu, başkan bizi pavyona götür diye.
Serkan diyor ki ben gitmezsem olmaz diyor. Serkan ne diyor? Başkan bizi pavyona götür. Başkan bizi pavyona götür.
Tabii götürmedim. Ne işi var pavyonda?
Götürmedi mi?
Pavyon orada, Ankara'da pavyona gitsin de çarparlar.
Meşhurdur. Tabii canım, büyük. <laughs>
<laughs> Aldım şeyi, şampiyonluk primi oraya verirsin ya. <laughs>
Ah yalan dünya diyelim mi?
Evet. Yalan dünya abi.
Bir de onun hikayesi vardı.
O zamanlar böyle bir proje vardı. Mehmet Topal'la işte e, benim eski eşim, e, Mehmet Topal'ın eşi bu e, Toçev'le okul yapma arzusu işte Doğu okullarında, olmayanlar okullarında.
Eşinin
Biz de böyle bir proje yaptık. Bayağı bir sürdü bunun işte üç ay beş ay çalışması, izinler, işte Fenerbahçe Kulübü son anda vazgeçti, göndermedi oyuncularını. Beşiktaş'tan geldi, oyuncular geldi, hakemler geldi. Mesela Cüneyt Çakır içinde rockçı işte öyle.
Hep sen mi ağladın? Hep sen mi yandın? Ben de gülemedim yalan dünyada. Hep sen mi ağladın? Hep sen mi yandın? Ben de gülemedim yalan dünyada. Sen beni ömrümce mutlu mu sandın? Ömrümü boş yere çalan dünyada. Ah yalan dünya, yalan dünyada, yalandan yüzüne gülen dünyada. Ah yalan dünyada, yalan dünyada, yalandan yüzüne gülen dünya. Haydi gülenler.
çok güzel bir sohbet oldu. Teşekkür ediyorum. Tekrar inşallah bir gün tekrar bir araya geliriz.
İnşallah.
Güzel bir söyleşi yaparız. Carlos, yayını kapatmak ister misin?
Ne diyor?
Sevgili arkadaşlar, biz yayını kapatacağız ama o son sözü Carlos'tan alacağım.
Carlos, evet. Ne diyor Carlos sana? Ne diyor? <laughs> Yayını böyle kapat. Tamam, tamam.
Bana değildi Carlos.
Kapattım. Kameraya bak, kameraya bak, kameraya bak. Evet, aferin sana.
Evet.
<laughs>
Carlos'un